Mauro Icardi'nin menajerinin yaptığı çıkış, Galatasaray'da rahatsızlığa sebep oldu. Elio Pino'ya sarı-kırmızılı yönetimden cevap gecikmedi, Aralık ayına süre verdi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz iki yaşındaki yıldız ile yeni mukabele konusunda henüz temas kurulmazken, oyuncunun menajeri Elio Pino, önceki gün flash bir çıkış yaptı. İtalyan menajer, Galatasaray kaptanı, kulübün niyetini öğrenmek için sezon sonuna kadar bekleyemez. Aralık ayına kadar muhtemel bir teklifi bekleyeceğiz, ardından başka seçimler yapma hakkımızı saklı tutacağız. Bu muhteşem kulüp ve taraftarlar için elinden geleni yaptı ve saygıyı hak ediyor sözleriyle adeta yönetimi tehdit etti. Ücret arttırma için stratejik hamle, Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Elio Pino'nun açıklamalarını, Icardi'nin ücretinin arttırılması için stratejik hamle olarak yorumlayan yönetim, her şeyin bir zamanı var. Acele etmesin cevabını verdi. Galatasaray yönetimi, bu konuda geri atmamaya da kararlı. C O M O iddiası, öte yandan Icardi'nin durumu İtalya'da yakından takip ediliyor. Çizme medyası, Como'nun, Icardi ile ilgilendiğini ve Arjantinli golcünün yeniden Serie A'ya dönebileceğini yazdı. doksan dokuz maçta altmış yedi gol, iki bin yirmi iki yazında Galatasaray'a gelen Icardi, dört sezonda oynadığı doksan dokuz maçta altmış yedi gol ve yirmi iki asistlik performans sergiledi. Trabzonspor derbisinde dalya diyecek tangocu, altı gol daha atması halinde, yetmiş iki gollü George Hagi'yi yakalayacak.